Hepinize
Hepinize merhaba
Hepinize merhaba arkadaşlar.
merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Granny oynuyoruz. Yanımda Kübra, Sübhan ve Zehra var.
Yine arkadaşlar kankaları yanında.
Evet. İlk defa 4 kişilik bir video çekiyoruz. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar. Ve biz oynamıyoruz.
Aynen. Ben hiç bakmayacağım. Sadece söyleyeceğim.
Evet.
Normale koyuyoruz.
Bakamayabilir çünkü biraz Fidan tedirgin biri onun için.
Yani korkuyorum cidden. Hadi başlıyoruz. <laughs> Kübra oturur musun lütfen? <laughs>
Arkadaşlar biraz azarlandım da ben.
Onun için çok konuşamayacak. Neden giremiyoruz?
Evet.
Girince açarız, evet.
Girince aynen. Evet arkadaşlar başladık. Birinci gündeyiz. Bekle.
Ve Fidan istersen sen ilkten gözlerini kapatabilirsin.
Aynen. Şu anda zaten gözlerimi kapattım.
Şu an hiçbir şey yok.
Ne?
Yani merdivenlerden
Cidden korkuyorum.
Ya her zaman olduğu gibi.
çıktıktan sonra yani belirecek.
Korkabilirim. <laughs>
<laughs> Evet. Neden böyle yapıyor şu an?
Ne oldu? Şu anda bug'a girdi. Mouse. Nerede mouse'umuz? Ha. Öyle yapma işte.
Olmuyor. Ben de korkuyorum böyle.
<gasps> Kapı açıldı.
Bir şey yok
Ben açtım.
Bakmıyorum.
hala. Bir şey yok.
Evet arkadaşlar ne olduğunu ben bilmiyorum. Kübra sen anlat.
Şu an merdivenlerden çıkıyoruz. Hala çıkamadık.
<laughs>
Aa, çok korkuyorum.
Ben bakamıyorum şu an.
Bir dakika bakabilirsin. Hiçbir şey yok şu an.
Şu an Granny falan var
Of çok korkunç.
Şu an hiçbir şey yok.
mı?
Yok.
Hayır yok. Yok.
O fotoğraf.
Önümüze çıkacak. Tam önümüze çıkacak.
Oradan baba çık.
Tövbe estağfurullah. Nerede?
Dede gelecek şimdi.
Arkamızda olursa ne olacak?
Ben korktum.
Vallahi ben şu an korkuyorum. Kardeşim daha da korkuyor. Hadi bakalım. Aha.
Arkadaşlar buraya saklandım galiba gördüm.
Aa. Arkadaşlar şimdi çok garip bir şey oldu.
Evet arkadaşlar.
Videoyu biz durdurduk. Granny falan geldi. Alta saklandık. Ondan sonra Sübhan'ın arkadaşı çağırdı. Sübhan gitti.
Evet.
Çok sinirlendik. Biz başımızın çaresine aynen bakmaya çalışacağız.
Şu an oynamayı bilmiyoruz.
Ondan sonra ben biliyorum ama korktuğum için oynamayacağım.
Ben oynayabilirim mesela.
Şimdi de Zehra gitti eve. Şimdi gelecek. Onu bekleyene kadar da biz oynayabiliriz.
Oynayabilir miyim bir tane?
Şöyle buraya basınca gidiyor.
Bakayım.
Böyle basınca sağa sola işte.
Anladım, anladım.
Aa bunlarla.
Buradan kullanmıyoruz demek ki.
Aynen. İşte şunlardan ben bakmıyorum.
Evet, evet anladım.
Sen arkadaşlar.
Şu an ya korkuyorum.
Şöyle öne gideceğiz. Bekleyin arkadaşlar, bir sorunumuz yine çıktı maalesef. Evet arkadaşlar geldik.
Geldik.
Şu anda cidden çok sinirliyim.
Şu an
Ne böyle?
burası neresi şu an?
Şöyle dur, dönmek şöyle. Şöyle şöyle dönüyorsun.
Evet. Peki böyle neden, nasıl böyle? Vallahi geliyor.
Ben görmedim. Ne oldu? Kalbim durdu arkadaşlar.
Öldürdü, evet.
Granny'nin o ayaklarını görünce. Cidden dehşet.
Bu elbisesiydi sanırım, beyaz bir elbisesi vardı.
Şu anda bir kalbime dokunur musun Kübra?
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, çok korkuyorum ben. Ben oynayamayacağım. Ben oynayamayacağım.
<laughs> Hayır hayır, ben hiç oynamam.
Bir dakika.
Zaten beni bilirsin.
Arkadaşlar bu ne? Ölüm gibi bir şey yani.
F'ye basar. Bak burada zaten.
Evet evet, anladım. Aa, buraya, hayır, buraya gelemez. Buraya gelemiyor zaten. Buraya gelemiyor.
Aynen. Aynen aynen, hadi geç. Gitsene oğlum ya.
Gidiyorum ama gidemiyorum.
Üst kata bile çıkamadı. <laughs>
Nereye gidiyorum? Zaten çıkmayacağım biliyorsun.
Kübra arkadaşlar söyle ben.
Videonun sonuna kadar böyle olacağız arkadaşlar yani.
<laughs> Aynen, kusura bakmayın da. Granny oynayamıyoruz.
Çok korkuyorum şu an. Aha.
Geldi mi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum lütfen.
<laughs> Ben de basabilir miyim şu an görmeden?
Bir şey yok şu an, gelmedi.
Nerede? Öne basıyorum.
Evet, buraya gitmemiz gerek.
Şu anda ne olduğunu cidden görmüyorum. Kübra ne oluyor bir bize?
Hiçbir şeye gidemedin hala. Orada kalmışsın.
Ne oldu?
Babası geldi.
Ciddi misin? Yemin ediyorum görmedi.
Oo! Ay çok kötü geldi ama.
Arkadaşlar söyler misin? Ben bakıyor muyum hiç ekrana?
Hayır.
<laughs>
Arkadaşlar bir tane videoyu durdurabilir miyiz?
Ne oldu lan? Şu anda ne olduğunu hiç kendim de bilmiyorum.
Reklam mı?
Ha, reklammış.
Arkadaşlar bir tane videoyu durdurabilir miyiz?
Aynen, çünkü bu reklam gitsin.
Durdurup gelelim hemen. Evet. Evet arkadaşlar, 3.
Evet arkadaşlar, 3.
gündeyiz.
gündeyiz.
Yine oynayalım.
Şimdi
Buraları oynayabilirsin zaten. Oraya kadar gelmiyor. Buraları oynayabilirsin.
şu anda hiç görmeden oynamaya çalışacağım.
Zaten de şeyleri biliyor, harfleri, onun için. Oynayabiliyor.
Aynen, ezbere biliyorum.
Şu an hiçbir şey yapmıyorsun.
Nasıl yani?
Arkadaşlar
Kübra sen gözlerini kapatmazsan sevinirim çünkü arkadaşlar bir sonuç vermemiz gerek. Şu anda şöyle
ben görüyorum şu an ama. D'ye bas, D'ye bas, D'ye bas.
D'ye mi basayım?
Evet. Bas, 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 bas. Arkadaşlar şu an gelebilir ve bizi öldürebilir şu an yani. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Öldük.
Yemin et.
Ölmedik, ölmedik hala. Belki arkamızdadır falan.
Şu anda cidden çok korkuyorum.
Neden gitti ki zaten?
Şu anda Granny falan görürsem sinir krizi geçiririm resmen. Zaten
Ay çok korkuyorum ya. Ben bakamayacağım.
Kübra.
Hayır, bakamayacağım ben.
Korkuyorum lan, bakamıyorum ekrana.
Şu arkadaşlar çok korkuyorum ama.
Ay.
Şöyle bir durduralım.
Bakabilirsin şu an.
Durdur. Arkadaşlar biz ne olduğunu bilmedik. Gittik geldik koşarak.
Evet.
Arkadaşlar ona kadar ölmüşüz. Gördüğünüz gibi dördüncü bu arada bir ayağımız yaralı. Dördüncü günde şu anda bakmadan hemencecik oynamaya çalışıyorum.
Hareket et. Şu an hayır.
Sanki kardeşin çağırıyor. Sen bana yönlet, nereye basayım? Ha, başkasıymış.
Öne git, öne git. Şu an öne git, sonra sağ tarafa doğru.
Geldi mi?
Hayır, şu an hayır gelmedi. Şu an gelebilir.
Sağ tarafa.
Buradayız şu an. Kal böyle, kal böyle. Arkadaşlar bu videomuz öldük.
Sen kesin aldık.
Öldük. Kesin öldük yani.
Şu anda cidden sesi duyuyorum ama görmüyorum. Zaten videoyu montajlarken göremeyecek miyim diyorum.
Arkadaşlar son gün.
Aa!
Son gün arkadaşlar hemen
Şu anda ne oldu?
reklam.
YouTube'a girdim. Evet arkadaşlar 5. güne geldik. Hemen oynamayı düşünüyoruz. Çünkü video da uzadı. Şu anda gidelim hemen.
Ve arkadaşlar
Sen lütfen beni yönlet ki çabuk gidelim.
tamam.
Çünkü cidden çok işimiz var.
Ve arkadaşlar çok işlerimiz var, evet.
Aynen dehşet işlerimiz var.
Gidecek çok yerler var, şu an gitmeyin.
Nereye gideyim şu an?
Şu an böyle sağa git, evet öne git. Öne git ve sağa git. Ve sağa git. Hayır bir tane de öne git, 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 git ve sağa git.
Her sağa.
Ve sağa git. Evet, evet. Kal, kal böyle.
Nasıl yer kalayım? Öne mi gideyim, arkaya mı gideyim, nereye?
Kal böyle. Hiçbir yere gitme, hiçbir yere gitme. Öldük mü? Hayır ölmedik şu an. Aa, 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 böyle kal diyorum. Böyle kal.
Ne oldu? Şu anda hiçbir şey görmüyorum. Ne oldu lan?
Oo, böyle kal. Böyle kal. Öleceğiz, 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 öleceğiz.
Ay lütfen bakar mısın?
Öleceğiz, öleceğiz.
Arkadaşlara bir bilgi vermemiz gerek şu an. Öldük mü?
Şu an değil. Şu an değil.
Lütfen bir bakar mısın? Öldük mü? Lan niye kork? Geliyor geliyor. Bir dakika bir dakika. Nerede? Şu anda nerede göremiyorum. Arkadaşlar gösteremedik.
Ve arkadaşlar 5. günde öldük. Evet arkadaşlar baba öldürdü sanırım.
Aynen 5. günde öldük.
Evet.
Ben... Ay! Allah'ım ne oluyor?
Allah'ım.
Ne oluyor?
Hayır kapatma, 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 kapatma. Kapatma.
Ne oluyor ya? <laughs> Ağlayacağım ya.
Arkadaşlar o ne? Çok korkuyorum şu an.
No.
Öldük.
Aa.
Öldük.
Oha. Neyse arkadaşlar bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız lütfen
Evet arkadaşlar. Kanala abone olun, like atın.
aynen cidden
Arkadaşlar beğenmediyseniz yani beğenmeyin. Neden beğen tuşuna basıyorsunuz ki?
aynen dislike tuşuna basmayın. Şu anda bir söz söylemeye gerek yok.
Evet arkadaşlar, hoşça kalın yani.
Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.
Abone olun.